Bereket deyince aklımıza hep para gelir. Ama o kadar çok şeyde bereket vardır ki sevgide bereket, huzurda bereket, sağlıkta bereket değil mi? Arkadaşlıklarda bereket, hayatımızın her alanında bereket kelimesini çok rahatlıkla aslında kullanıyoruz. Ama bereket deyince sadece aklımıza nedense para geliyor. İşte size berekette ve paranızın akışında sizin frekansınızı dengeleyen ve düzenleyen doğal taşları kullanmak esastır sevgili dostlar. Bereket bilekliği dediğimiz doğal taşlarla ama size özel. Yani herkese sitrin değil, herkese işte hematit değil. Size özel bereket bilekliklerini kullanmak enerjinizi hem yükseltecek hem de bakış açınızın önündeki göremediğiniz alanları, algılayamadığınız frekansları algılamanızda size yardımcı olacaktır. Bereket bilekliği mutlaka kolunuzda olsun derim. Görüşmek üzere.